Ha, Draven Leona. Biraz zor bir matchup. Adam Leona dersi verecek bizim çocuğa.
Büyük zihninde değil, yüreğindedir.
Çünkü Leona Senna'ya karşı iyi bir seçim arkadaşlar. Yani normalde önceki oyun bizim ağır kazanmamız gerekiyordu. Ama bu yanımızdaki arkadaş biraz garip oynadığı için kaybetmiştik. Bu A D C Yasuo'nun olayını bilmiyorum. Ama çok karşıma çıkıyor bu aralar. Ben de yapayım bakalım. Yasuo oynamayı da biliyoruz yani, o kadar da değil.
Erdemli olmak mümkündür.
İyi bence. Bu Allah Q kaçtı. İki olmadan birazcık hırpalamamız iyi oldu. Aferin.
Bugün var, yarın.
Güzel. Darlıyor ha. Eray çok iyi çocuk. Çok kral bir çar ya. Vallahi bak. Cidden şu piyasada tanıştığım en iyi insanlardan yani. Trolü bir tarafa bırakıyorum. Oyunu bok gibi oynuyor olabilir. Ama çok kral bir adam yani. Olsun, oyun bilgisi de olmayı versin yani. Herkes de olmaz. Ama onun kral bir adam olduğunu değiştirmiyor.
Yıkıma giden yol sandığından daha
Şimdi bir yandan övüyor, bir yandan dövüyor değil mi? Ölmeyi nasıl başardı?
kaçma.
Vallahi öldü adam. Leona bize dalar mı? Hayattayız he.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına
Full canız bir de ben. Çok garip geliyor bana ya bu olay. Botta menzilsiz bir çar oynuyorum. Full canım. Draven Leona'ya karşı bir de. Ve farmda da bayağı öndeyim. Bilmiyorum, böyle bir şey olmamalı bence. Leon'u görmeyeceğiz. Barikata vuracağız. Umurumuzda değil Leon arkadaşlar. Ayakkabı bitirdik şu an bu hamle sayesinde. Bu wave'i alıp base'e gideceğiz.
Abi Eray kiralama sitesi. Oğlum öyle derseniz insanlar çok yanlış anlar ona. Eray'la dua atmanıza olanak sağlayacak bir proje diyelim. Yani adam yazmış abi Eray'ı şişirip mi kullanacağız, şişirmeden mi kullanacağız diyor. Oğlum böyle soru mu olur? Şişirmeden <laughs> kullanacağız diyormuş. Yani böyle soru mu olur? Çok yanlış.
Onurunu kaybediyor.
Var mı bir daha?
Bu bir üstüne
Nice oğlum lan. Vallahi helal olsun. Kredinin hepsini giderim jungle'a yazarım. V P süpersin.
yolcu bir Yasuo bağırsan
Bir base mi atsak ya? Kaç kaç sen kaç. Sen kaç. Hmm, güzel stun.
Kim olduğumu unutma.
Vücut darbesi ve skor. Arkadaş ne bu, internetin bana antrenman mı yaptırtmaya çalışıyor acaba? Yarın West'e gireceğim, pingi alış mı diyor yani. Aynen. Aldın mı büyük farmı? Alamazsın. Bu arada Kai'Sa biraz <laughs> güzel bir abarttı değil mi?
Rüzgarı takip et.
Kai'Sa güzel bir karakter bence. Soruyorsunuz söylüyorum oğlum, ben Kai'Sa fanıyım. Kai'Sa benim hanım. Senin az güvense bize var ya. Yine de kazanacaklar ama. Ay aslanım Gragas bir kill daha. Takımı aldırdık. Ben Gragas'ın geldiğini gördüm de seninle göremedi. Olsun olsun arkadaşlar. Enti. Enti canları sağ olsun. Takım kazandı.
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
Bu sefer de işte övdük övdük batırdı adam. Batırdı burada. Yalan yok.
Eve giden yolu arıyorum.
Biz burada kill alabiliriz. Yanan can çok az. Draven'da damage yok bu arada şu an. Kule vurdu çocuklara.
Allah'a çare yok.
Hmm. O Eray mısın sen? Ne bu? Draven'a sövüyor. Draven base'ledi tabi.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
<laughs> Oğlum Eray ne yapıyorsun? Eray tabi. Eray chatten anneye sövmez. Eray şöyle yazar bak. Mal mısın? Kıs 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 as as. Hep böyle bak. Hatta mal mısın da yanlış yazar. Ben de öyle yazdım. Çok seviyor Eray. Mal mısın? As as. As as.
Bir yaprağın tek görevi birbirini tut.
Seninle konuşabiliyormuş. Geçen maç konuşmadı. Geçen maç... Unutun geçen maçı ya. Geçen maç adam çok kötüydü. Vallahi çok kötüydü. Kai'Sa'nın en güzel kostümü hangisi? Hepsi. Tüm Kai'Sa'lar. Default Kai'Sa, diğer Kai'Sa, Çelik Melek, I G, K D A, K D A Prestige, Lagoon, ee, Ruh neydi?
Gideceğim yerin olmaması nerede olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Ink Shadow İngilizcesi, Türkçesini bilmiyorum. Oh, hepsi mükemmel. Bildim aşağı gideceğini de tutturamadım.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Vur abim vur, korkma ha. Vur. Vur. O kadar gitme dur.
Benim mi?
Ha, tak. Bir ara bir trollüne Yasuo oynayıp fidlemiştim, hatırlıyor musunuz? O troll maçtı, onu çok kişi anlamamış. Normalde asla fidlemem <laughs> yani. O maç Baba Pro R P'si yapıyorduk. Baba Pro Yasuo iki bin on dört. O yüzden çok kötü oynamıştım bilerek. Çoğu kişi anlamış ama makarayı anlamayanlar da olmuş işte. Bu nasıl Yasuo gameplay, bir daha oynama. Oo. Oraya insene kardeşim. Buse nereye düşüyorsun? Cute Buse. Buraya düşmen lazım. Buraya düşüyorsun. Base. Evet evet on kez öldüğüm maç. on kez öldüğüm maç. Eray?
Alo.
Kanka sesin harbi.
Çok kötü geliyor mu sesim?
Harbi bok gibi geliyor. <laughs> E, ne yapıyorsun? Neredesin sen?
Kanka yazlıktayım dedim ya.
Ha, unuttum ben ya. Ne zaman dedin?
O ya sen balık kafalısın. Vallahi balık kafalısın ya.
Balık kafalı. Dur sesine bakacağım. Altta battım. Konuş bakayım.
Çok kötü geliyorsa çıkarım ya. Sıkıntı yok.
Kötü, kötü değil. Çok geliyor. Telefondan gelmişsin ya. Dur. Ona geleceğim.
Evet.
Tamam şu an daha iyiydi. Lale'ne gelmişim.
Yaprağı bağlayan
Hah.
Ah be, ölmedim mi ya? Tüh. Dur bir şey deneyeceğim bakayım. Aynı anda yayına girmeye çalışacağım.
Var ya fıstık gibi arındır bastım ama chatmet gitti şu an. Anca açtım artık. Re senin tavuk dönerci ne oldu?
Kanka kapandı.
Kapandı.
Evet maalesef.
Neden, neden kapandı?
Kanka çok ilgilenemedik be.
Ha, koşturamadım diyorsun.
Biliyorsun askere de gittik.
<laughs> Askere gittin.
Tabii tabii. Boş bıraktık kendimizi.
Uzaya çıktın. Yapılabilecek her şeyi yaptırırlar sana.
Ben bile kendimi takip edemiyorum.
sınırını kaybedecek.
Ben de edemiyorum. Bir de Eray'ın dava ne oldu diyen var. Eray içeriden çıktım abi diyen var.
Bak onu bilmiyordum. Ne olmuş lan?
Oğlum bilmiyorum ölmüşsün bir ara. Eray'ın cenaze çok şöyleydi, güzeldi, öyle böyleydi diyen var. Her şey oluyor sana, haberin olsun yani.
Olsun be.
Ben de chatten öğreniyorum arkadaş yani. Senden birinci şahıstan öğrenemiyorum.
Yarın anlatırım kardeşim.
Eray doğurdum abi var mesela.
Sıkıntı yok.
Onu yarın anlat mesela. Onu çok merak ettim şu an.
Tamam tamam onu ben anlatacağım olayını.
Rüzgarı takip et.
Onu anlat mutlaka.
Onun arkana.
Yarın West'te akşam tryhard biliyorsun.
Aynen öyle. Yanında son oynayacağım. Hazırladım bayağı kendimi.
Mümkünatı yok öyle bir şeyin kanka. Sus lütfen.
Aa, ben kötü oynuyormuşum ya. Bu yayında öyle şeyler duydum ben. Ee, işte kötü oynuyorum, trollüyormuşum filan.
Sulara uyku arama.
Ee, hani ben bunu Lulu'yla, Leona'yla oynadım hep yanında. Trollüyormuşum, o zaman ben son oynayayım.
Bir Sona'ya göstereceğim biliyorsun. Eray uğruna son simit parasını göndermiş bak Baruso.
Yani bir sonra Şako filan bir gelir kanka.
Soru cevaplara maç arasında bakacağım arkadaşlar. Ben size sorun derim. Siz sorarsınız şu anda.
Sözün keçi gibi görünür.
Cumartesi günleri yayın varsa harbiden böyle yapalım. Akşam yayın arası soru cevap devam edelim. Sevdiniz bunu. Güzelmiş. Ben de sevdim. Bayağı soru geldi. Eray Aurelion Sol support diyorlar.
Kanka olmuyor ya.
Olmuyor yani denedin yani.
Her şeyi denedim support'ta. Sadece bir hero hariç. <laughs> Onun yanında deneyeceğim.
Yedi mi ki lan? Ne olur düz vur. Heh, helal. Güzel. Oynarsın Kyle lan. Çok korktu. Bence buralar oynanırdı ya. Bence oynanırdı. Ama bir çekinme oldu takımdan. Aman tadımız kaçmasın oldu. Problem yok. Dead Dance alalım. Hesaplarımız da hazır bu arada. Yücelik bir ile Yücelik dört. Ne yüceliği lan? Zümrüt. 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 Zümrüt'ten başlayacağız.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Şimdi tekrar koşalım. Vuruşlu seninle şu an oluyor mu? Hiç denemedim. Hiç denemedim ya. Bayağıdır seninle oynamıyorum. Ve senin ultisi ejdere vurmuyor. Asla böyle bir ulti atmayın. Çalamazsınız. Gragas harbi iyisin oğlum. Cidden iyisin Gragas. Eline sağlık ya. Almış. Aynen burada.
Adalet
Bunu kez... Oo, Draven var. Oo, Aurelion Sol de geldi. Bence buradan çıkalım. Çıkalım abi. Bizimle de alalım. Gragas'ımız iyi bu arada. Gragas Honor'u kaptı bile.
Bu arada rahat ol. Arada sorun ultisi yok kardeşim.
Yok. Aynen. Gelişmiş ultisiyle bizi bekliyor Aurelion Sol.
Onur dediğin isminde değil, yüreğinde.
Gragas abartmıyor musun canım artık? He, bitirmemiş daha. He, bir team fight oynayalım. Yayında bir sorun yok. Bende de açık ikinci ekranda. Sizdedir büyük ihtimal problem. Yetmedi lan Q'muz. Yokluyorum ama ucunda kalıyor.
Onurumu kaybet.
Kayle'ı solo lane'e göndermek daha mantıklı. Gitsin botta. on altıya kassın. Biz zaten kısa koridorları rakibe dar ediyoruz biliyorsunuz. Yasuo hemen yakalar. Uzun koridorda da yakalar. Yasuo.
Yıkıma giden yol sandığından daha.
Düşmanı yakalar. Aa, Eray'la rolleri değiştik gelmiyor. Şey gelmiyor bayağıdır. Ee, birbirimizi duymadan oynama. Konuşmama challenge.
Bu dövüş senin
Onları çekelim harbiden. Bayağıdır gelmiyor onlar, doğru.
Nasıl Cho'Gath bot lane? Arkadaşlar döverler.
Adro, ifadelerle anlaşma da yapalım ya.
Efendim. Neyi?
Gerçi o şey de yaparız. İfadeler açık bırakalım bu sefer.
Bugün bana
He tamam.
İfadelerle anlaşalım. Gir dediğinde ona göre bir ifade koyarız biz. Anladı? <laughs> Öyle daha zevkli olur bence.
Çakallık peşindeyim diyorsun.
Evet.
Heh, her yerde çakallık, kandırma bende diyorsun. Millet de kandırdım, YouTube'a da başlamadım zaten diyorsun.
Sevdiklerimle ve yolculuğa çıkıyorum.
İnternet gidiyor bir dakika.
Gider tabi. Burayı niye oynamıyoruz? Kimsemiz yokmuş. O kadar istemiştim ki burayı oynamaya. Draven'ı Senna'mız kesti. Beyler oyalayın. Ölen yarı. Yarı oğlum. Harbiden tek kaldık ya. Ne olur kırın inhibitörü on canı var. Heh. O kadar öldüğümüz bir şey değilsin. Baron çıkıyor. Tam bota yürüyecektim. Baron'u gördüm, vazgeçtim şu an. Kylie Sup Soraka'dan. Hayır tabii ki. Soraka çok iyi arkadaşlar. Soraka çok iyi. Benim en sevdiğim çarlardan Soraka. Gragas'ımız harika oynadı. Ah ulan.
Yasuo pasifi keşke bir A D C'ye gelse ya.
Hangisi? Ulan.
Kritik vuruş olanı.
Bilemedik.
Eve giden yolu arıyor.
Ulan. Kayn'i bir bilseydik şuraya kaçıyor olsa çok güzel olurdu ya. Kayn'i bilemedik. Yarı yarıyaydı. Tutturamadık. Güzel güzel yine. N T bence ya. Çok Yasuo oynayan biri değilim. Bence güzel oynuyorum. Sion'a hiçbir şey yapamaz okey. Baksana abi. Tanklar bu kadar damage vuramamalı. Yanlış abi. Sıkıcı mıkıcı kimse oynamasın o zaman. Bu kadar vuramamalı. Gerekiyorsa daha tank olsun ama hasar vuramasın. otuz vursun yani.
Berkay hoş geldin. El tüy olmuş. Çok teşekkür ederim.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Hadi Ejder. Fırtına biçen de güzel oluyor ya. Tabii Q'muzda çalıştırabildiği için. Önceki önkü adam da öyle yaptı. Ben de ondan baktım dümdüz. Devam devam. Minyon var. Bizden kaçamaz. Kayle var zaten. Kayle de hırpalıyor. Olmuş.
Bir yaptığım unutma.
Yani Neşe yürümemiz burada doğru olan hamle ama çok uzak. Çok uzak Neş. E ben kaldım kardeş.
Kim olduğumu unutma.
Alalım kuleyi. Aurelion Sol'u püskürttük. Bu sayede bot lane'den indiği kırdık. Ardından base'i de koyarız şimdi. Baron mid end yapmamız lazım. Şu an aç gözlülük yapılıyor burada. Ve Kayle bana ulti atmadı. İkinci hata. Of ne vurdu. Senna da çalışıyor. Senna'ya bir şey geldi mi bu yana? Çok oynanıyor ya.
Yok kanka.
Şaşırttı. Mahvolmuş gider. Ama o bitmeden oyun bitmiş olacak tabi. Herkesin oynadığı Yasuo A D C biz de bir baktık. Bence güzelmiş bu arada. Ben beğendim. Yasuo bayağı hoşmuş.
Öldürmek benim için lüks.
Yani şaşırttı. Draven Leona lane'ini yenmeyi beklemiyordum açıkçası. Hatta kaybettiğimizi düşündüm pik ekranında ama yani bot lane'de Yasuo,
Daha vaktimiz.
ay adamın baltaları kapatıyorum W'ye basıp. Kim ne derse desin yani. En önemli şeyi baltalı oto ataklarıdır Draven'ın. Bunu kapatabiliyorsun. O zaman kazanıyorsun yani. Maç da yavaştan bitiyor.
Ölmek.
Baron alsak daha güzel olur. Israrla söylüyorum ama Baron'u pek sevmiyor bu Zümrüt Elo.
Ay arkadaş. Ben mi öldüm burada yine? O kadar olay oluyor. Biz ölüyoruz, kili de biz alamıyoruz he. Bizimkiler kazanacak bu arada ya. Biz birazcık ne olduk biliyor musunuz? Feda olduk. Leona'nın ultiyi al, Aurelion'un ultiyi al, Kayn sana vursun. Biz birazcık feda olduk burada. Barusu Can İksiri grubuna katılmış.
Kimden adro feda.
Adro fedası. G G V P oyunu kaybettiler. Her şeyi bana atarsan benim de takımım var yani. Baron'a alınırdı. Bin kere baron alınırdı. Sevmiyorlar, ne yapalım? Zorla aldıramayız.